Selamünaleyküm dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu video içeriğimiz Clash of Clans'a gelecek güncellemeden bahsedeceğim arkadaşlar. Güncelleme inşaatçı üssü ağırlıklı olacak. Topluluk ekibi Daryan YouTube kanalında video paylaştı arkadaşlar. Bu videoyu yorumlamayı, yani fikirlerimi de sunacağım. Videomu beğenirseniz de like atıp paylaşırsanız arkadaşlar, abone de olursanız kanalıma katkıda bulunmuş olursunuz. Şimdi videomuza geçelim yorumlamaya. Clash'a devam demiş Daryan. Bu bölümde Clash'a gelecek bazı özelliklerden bahsediyor arkadaşlar. Şöyle bakalım paylaştığı özel bu bölümümüze hoş geldiniz diyor. Son zamanlarda bazı özellikler üzerinde çalışıyoruz diyor arkadaşlar ve bu heyecan verici yenilikleri sizinle paylaşmak istiyoruz diyor. Yakında da bunları güncellemeyle verecekler. Bazı oyun değişiklikler olacak. Yani oyunu çok farklı bir yöne çekeceklerini düşünüyorum. İnşaatçı üssün arkadaşlar Autobot gelecek. Yani şöyle söyleyeyim. Artık mesela inşaatçı üssünde oynamak yerine Autobot'a istediğiniz şekilde işte komut vererek şunları şunları yap, benim savaşlarımı yap, ganimetlerimi topla gibi, şu orduları kullan, şu yükseltmeleri yap gibi Autobot gelecek arkadaşlar. Bunu kullanacağız. Yani oynamasak bile Autobot'a konumları verdikten sonra o bütün köyde sizin yerinize her şeyi yapacak arkadaşlar. Hemen devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi Autobot'umuz burada. Bu minik karakterimiz göründüğünden daha fazlasına sahip. Tamamen otomatik bir inşaatçı olan Autobot inşaatçı üssü tam kontrolüne sahiptir. %100'üne diyor. Kaynaklarınızı toplar, birliklerinizi ve binaları otomatik olarak yükseltmeye başlar diyor. Tamamen kendi tercihlerine göre üstünüzü tasarlar, saldırılarınızı yapar ve temel olarak sizin yapmanız gereken her şeye el atar diyor. Arkanıza yaslanıp rahatlayın. Yani ve işleri Autobot'a bırakın diyor. Evet, bu kadar. Şimdi bakalım. Topluluğumuz genel olarak inşaatçı üssüne gece köyü dediğini biliyoruz. Bu ismi sahiplenerek oyuna 24 saatlik geçerli zaman Gece ve gündüz modu ekliyoruz diyor arkadaşlar. Yani bu şöyle Finlandiya merkezli bir oyun olduğu için oranın saati tabii ki ülkelere göre farklılık gösteriyor. Yani mesela biz burada gündüz oynarken orada gece olabilir. Sizin köyünüzde gece modunda kalır. Ya da biz burada gece oynarken orası gündüz olabilir. Orada köyümüz gündüz modunda gözükecektir. Hemen devam edelim. Ancak saat kalıcı olarak buranın saatine, yani Helsinki Finlandiya saatine sabitlenecek diyor. Saat gece yarısı iken siz Kaliforniya'da öğleden sonra 2'de oynuyorsunuz. Oyununuz bırak karanlık olacak diyor. Çünkü Helsinki'de gece olacak diyor. Sizlere bu Nordik bölgelerin kış sezonunda ne kadar karanlık ve kasvetli olabileceğini göstermek istedik. Evet, yani hava genelde 16-10 arasında karanlıktır. Bu nedenle gün ışığında oynayabileceğiniz aralık çok azdır diyor. Çok beğeneceğiniz bir yeniliğimiz daha ve var. İnşaatçı üssü duvar parçalarını, yani burada şöyle söyleyeyim, 5 bu duvarlarımız 5 5'ti arkadaşlar. Artık onu 10-10 yapacaklar. Yani daha fazla kutu düzenine sahip olacağız. Üçgen düzenler değil de kare, dikdörtgen düzenler daha çok karşımıza çıkacak. Tabii ki artık yani oyunu Ottobot'a vereceğimiz için belki bunlarla çok da ilgilenmeyeceğiz. Elmas kare, eşkenar son geometri dersinden beri daha nice şekiller keşfedilmeye bekliyor diyor. Bekleyin, daha bitmedi. Ama güzel güncelleme var. Yapay zeka ne kadar geliştiğini gördükten sonra yani oyuna bir yapay zeka daha eklenecek arkadaşlar. Bu yapay zeka ana köye gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hemen onu devam edelim. Clash Al sanal zeka. Clash Al'yi kullanmak oldukça basit. Yapmak istediğinizi söyler ve anında yanıt alırsınız. Yani bir dönem şeyde de vardı, bu telefonlarda Siri falan vardı. Onun gibi bir şey ama bu yapay zeka tabii ki. Şimdi hemen geçelim. Bakın, Kraliçeyi kullanarak 3 yıldız zaferi garantileyerek profesyonel bir lav balon saldırısı yap diyor. Anlaşıldı diyor. Goblinleri toplu olarak göndereyim diyor. Burada hayır hayır Clash Kraliçeli lav balon saldırısı yap dedim diyor. Ama burada bakın arkadaşlar, bu köye yapay zeka ne veriyor? Kraliçe ile yine komut veriyor. Yapamam Daryan diyor. İzleyiciye senin nasıl saldırı yaptığını gösterecek şekilde senin seviyene en uygun saldırıyı seçtim diyor. Geliştirme aşamasında henüz başlarda olduğumuz için ama Clash Al ile saldırılardan daha fazlasını yapabilirsiniz diyor. Klan üyelerimiz son, yani şöyle bir özellik daha geliyor arkadaşlar. Klan üyelerimin son dönemdeki performansını analiz edip En başarısız üyeleri klandan at komutu veriyorsunuz. Yani bu yapay zeka bunları sizin yerinize yapıyor arkadaşlar. Yani işte oyuna 3 gün önce girmiş, oyuna 5 gün önce girmiş gibi. Bunları takip etmiyorsunuz arkadaşlar. Komut veriyorsunuz. Yapay zeka bunları, bu program yani oyuna girecek bu özellik klanda sizin kurallara uymayan arkadaşları klandan atıyor. Mesela diyorsunuz ki bağış az yapanı klandan atın mesela. Ya da işte klanda 2 günden fazla aktif olmayan kişileri klandan atın. Ya da işte klan savaşına alınmış ama klan savaşını yapmamış arkadaş üyelerimizi klandan atın gibi. Yani bir sürü şekilde komut vererek bunu kullanabiliriz ve farklı bir şey de var. Onu da göstereyim size. Bakın. Onaylandı Daryan diyor. Klan liderliğin senden alındı diyor. Burası tabii ki biraz espriye dönüyor. Bu da olması gerekiyor. Ve rastgele başka bir üye verildi. Daryan şaşırıyor ve klandan atıldın diyor. Dur dur hayır diyor Clash, hani orada tabii ki cevap geliyor. En kötü oyuncu diyorum. En kötüyü çıkar. Klandaki en kötü oyuncu sensin. Elveda diyor. Yani burada tabii ki klanda uzun süre aktif olmayan liderler de arkadaşlar bunun için geçerli olabilir. Hani yardımcı liderler klanı yönetiyor olabilir. Buna dikkat etmek gerekir. Klandan atılabiliriz. Üyeliği, liderliğimiz başkasına verilebilir gibi şeyler olabilir. Tabii birkaç hata düzeltmesi yapmamız gerekiyor sanırım diyor. Seni duyuyorum. Böylece bu özel bölümümüzden sonuna geldik diyor. Umarım bu güncelleme için bizim kadar heyecanlısınızdır. Bu yeni özellikler ve kanalımıza sadece abone olmayı unutmayın gibi bir sürü şey var arkadaşlar. Aslında bu güncelleme güzel arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Yapay zeka geliyor ve Clash'a devam tabii ki. Kollarım çok mu açıkta diyor. Evet. Yani inşaatçı üstüne arkadaşlar artık çok insan oynamıyor. Köy gelişmiyor ve şöyle düşünün. 6. inşaatçı alana kadar uğraşıyoruz ve ondan sonra köylü oynamıyoruz ya da işte klan oyunlarını yapmak için birçoğumuz bu şekilde oynuyor. Bu bir gerçek. Bunun artık tabii ki oyunun bu bölümünün aktif olması için Autobot gibi bir özellik ekleyecekler. İnşaatçı üstüne muhtemelen binayı da 10 seviye yükselttirecekler. Bence güzel. En azından hem köy kendi kendine yükselir. Orada istediklerinizi yapar, uğraşmayız. Köy savunması da yükselir, her şey olur. Ve en önemlisi benim hoşuma giden yapay zeka olan, yani klanla bazı şeylerde artık yapay zeka uğraşacak. Yani işte sizin istediğiniz klandaki istediğiniz şeyleri bu yapay zekaya söyleyip işte az bağış yapan gibi, klanda düzgün klan savaşı yapmayan arkadaşlar gibi, zayıf üyeler gibi bir sürü özellik ekleyebiliriz buna. Ve bu güncellemede muhtemelen, yani pek yakında diyor ama bu ay sonu olabilir gibi düşünüyorum. Ya da klan lig savaşlarından sonra da gelebilir. Tabi bu arada muhtemelen daha farklı videolar da gelecek arkadaşlar. Özellikle bu videodan sonra inşaatçı üssü videosu gibi daha farklı videolar gelecek. Büyük ihtimalle oyuna, evet, zaten burada şey bitiyor. Video bitiyor. Selamlıyor. Evet. Yani videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip like tuşuna basabilirsiniz. Videomu paylaşabilirsiniz. Muhtemelen daha sonraki günlerde bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. Bunları sizinle paylaşacağım. Bizi izlemeye devam edin. Yeni güncelleme haberleri için yeni videolarımızı bekleyin arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.